Herkese merhaba. Bugün 23 Mart Salı, sizlerle birlikte kripto para piyasasındaki son durumu değerlendireceğiz. FED Başkanı Powell Ödemeler Bankası'nın düzenlediği bir etkinlikte kripto paralarla ilgili konuştu. Bitcoin ile ilgili de konuştu. Bütün kripto paralar genelinde de konuştu. Yaptığı açıklamada kripto paraların bir yatırım aracından, bir ödeme sisteminden daha çok altın olarak altına benzediğini değerlendirdi. Bu şekilde bir açıklama yaptı. Dolardan ziyade altın olarak görüyoruz ve bu konuda gelişmelerimizi sürdürüyoruz, çalışmalarımızı sürdürüyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Bu açıklamayla ilgili her zaman olduğu gibi Fed'in çekimser tavrı, kripto paralar konusundaki çekimser tavrı devam etti. Bitcoin analizimizle devam edelim. Bitcoin'de şu an 52.000 dolar seviyesinden güçlü bir alım bölgesi olduğunu görüyoruz ki 52.000 dolar seviyesine kadar bir düşüş gerçekleşti. Bu seviyeden de 53.800 dolar seviyesine kadar alımlar gerçekleşti. Bitcoin'de yukarıda 61.700-61.800 civarında bir tepe oluşturmuştuk. Daha sonra çeşitli haber akışları ve fiyatta gerçekleşen değişimlerle birlikte 52.000 bandına kadar inişi gördük. Aslında 14 günlük bir sürece baktığımız zaman 9 Mart tarihinden günümüze kadar 14 günlük bir süreç içerisinde Bitcoin'in yukarıda 61.800, aşağıda 52.000, 53.000 bandında yatay olarak seyrettiğini görüyoruz. Buradaki haber akışları oldukça önemli olacak tabii ki. Bitcoin'de 26 Mart tarihinde yaklaşık 6 milyar dolarlık bir opsiyonların sözleşmeleri dolacak. Sözleşme tarihleri tamamlanacak. Tabii ki bu oldukça önemli bir haber Bitcoin için. Burada gerçekleşecek fiyat hareketleri bu sözleşmelerin bitiş tarihine denk geldiği için sözleşmelerin fiyatları konusunda da oldukça önemli olacak. Tabii ki burada bu bilgiyi şu şekilde yorumlayabiliriz. Kurumlar sözleşme tarihlerinde, opsiyonların bitiş tarihinde opsiyon fiyatlarını daha düşük tutmak için, daha düşük göstermek için ya da daha düşükten ödemek için fiyatta bir düşüşe ya da satış pozisyonuna yönelmeleri muhtemel. Bunu da Bitcoin tarafında değerlendirmemiz gerekiyor. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da da oldukça önemli haberler mevcut. Özellikle Ethereum 2.0 kontratına kilitlenen Ethereum miktarının 3,5 milyonu aşması, Ethereum'daki doğrulayıcı sayısının, Beacon Chain'deki doğrulayıcı sayısının 111 bini geçmesi gibi önemli haberler mevcut. Özellikle EIP 1559 ile birlikte gerçekleşecek olan fee ücretlerindeki azalma ve Ethereum'un deflasyonist bir yaklaşıma geçecek olması henüz fiyatlamalara yansımasa da Ethereum yatırımcıları arasında, Ethereum maksimalistleri arasında oldukça önemli haberler olarak önümüze çıkıyor. Tabii Ethereum'da da yaklaşık 14 günlük bir süreden bahsedebiliriz. Yine yatay bant içerisinde, bahsettiğimiz yatay bant içerisinde hareketine devam ediyordu. Bu yatay bant aşağıda 1726'dan Yukarıda 1867, zaman zaman 1950 seviyelerine kadar çıkış olduğunu gözlemlemiştik. Ancak dün gerçekleşen fiyat hareketiyle birlikte Ethereum'da da bir kırılma gerçekleşti bu yatay bantın aşağısında ve Ethereum fiyatı 1650 dolar seviyesine kadar düştü. Ancak burada da güçlü bir alım bölgesi olduğundan bahsedebiliriz. Bu bölgede de güçlü alımlar gerçekleşerek bir tepki gerçekleşti ve 1700 dolar seviyesine kadar yükseldi. Şu anda 1673 dolar seviyesinden işlem görüyor. Burada kalması Ethereum için oldukça önemli olacaktır. Bu seviyeler Ethereum için güçlü talep bölgeleri olarak değerlendirilebilir. Baktığımız zaman da grafikten talep bölgeleri olduğunu görebiliyoruz. Burada Ethereum yatırımcıları Ethereum satın almaya başlamış gibi gözüküyor şu an için. Ethereum'da da son durum bu şekildeydi. Günlük olarak yaptığımız değerlendirme videomuzun bugünlük sonuna geliyoruz. Değerlendirilmesi istediğiniz ya da analizini yapılmasını istediğiniz kripto paralarla ilgili videonun altına ya da sosyal medya hesaplarımıza yorum yapabilirsiniz. Günlük kripto paralar hakkında haber akışını öğrenmek için research.bitexen.com adresindeki haber akışı bölümünü de ziyaret edebilirsiniz. Herhangi bir konuda bilgi eksikliği ya da herhangi bir konuda bilgi almak istediğinizde de akademi bölümümüzden kripto para sektörüyle ilgili bütün konuları, bütün araştırma makalelerini gözlemleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ben Bitexen Araştırma Ekibinden İlker. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.